Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir serimiz olan Merdivenden Arabaları Attık serimizde karşınızdayım beyler, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Dostlarım bugün çok efsane bir serimiz yapacağız. Olayı bilmeyen için ufaktan bir özet geçmek gerekirse burada gördüğünüz tam 10 tane arabayı şu gördüğünüz yoldan, yol değil pardon merdivenden gidecekler. Fakat bu merdiven böyle aşağı yukarı aşağı yukarı oynuyor oynuyor gidiyor, görüyorsunuz değil mi? Bu yoldan gidecekler ve en sonunda buraya gelecekler şimdi. Buraya kadar gelebilen arabalara helal olsun diyoruz öncelikle ve şuradaki gördüğünüz Ferro Berber'den bir adet tıraş hediye ediyoruz. Ferro Berber'den bir adet hediye, bir yıllık tıraş hediyesi bizden. Peki buraya kadar gelemeyen arabalar ne olacak? Yani yolda gelirken ayağa takılır, kalbi tutar, işte ne bileyim yoldan çıkmak ister falan, yan taraftan veya bu taraftan giden arabalar da şurada gördüğünüz amorti bakımından bir tane depo hediye benzin. O kadar, bu kadar yani. Ama bugün tek değiliz. Mr. Tuna yanımızda. Mr. Tuna'yı bilmeyen için ufaktan özet geçeyim. Mr. Tuna bizim has kadromuzdan ve Tesla'nın sahibi Mr. Tuna'cığım, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun Tuna?
İyiyim Ferhat abi, sen nasılsın?
İyiyim. Şimdi Tuna'yı şöyle diyeyim. Ulan ben bir yere girdim, tam video çekeceğim. Baktık bir Discord'da, dedim Tuna gel. Discord'da mısın bu saatte? Buradayım abi dedi. Gel dedim, beraber çekelim. Öyle. Zaten önceden anlaştık. Ha bu arada bu video stok video. Ben bunu cumartesi günü çekiyorum. Ben önümüzdeki hafta içi bir gün evde olamayacağım büyük ihtimal. O gün olamayacağım için stok olarak çekeyim dedim. Haberiniz olsun. Yani sonunda neden stok video çekiyorsunuz demeyin. <laughs> Onu da en baştan belirteyim. Ata İsmet kardeşimin arabasıyla gidiyoruz ve Tuna Ata İsmet'le çok yakın arkadaşlarmış. Gitmiyor arabası. Gitmiyor. Neden gitmiyor bilmiyorum. Şöyle biraz gaza basayım. Çok güzel. Burada tanışmışlar. Discord'da tanışmışlar. Bir sorun varmış. Onu çözmüşler. Sonra arkadaş olmuşlar. Ben de şimdi öğrendim. Arabayı çıkartırken bu Ata İsmet'in arabası mı? Evet dedim. Dedi ki kırmızı yap abi falan dedim. Dedim niye? Ata çok sever dedim. Atayı nereden tanıyorsun? Dedi ki abi biz burada tanıştık, onunla sohbet ettik. Bayağı yakın olduk falan. Öyle sohbet etmişler. İyi dedim. Seni mi kıracağım? Kırmızı yapayım dedim de biraz <laughs> şey olmuş ya, açık kırmızı. <laughs> Neyse Ata İsmet kardeşim arabası.
Olur.
Allah biraz fazla hızlı gitti. <laughs> Lan! Teker bizi bıraktı Tuna. Tuna teker bizi ayırdı.
Olamaz.
<laughs> Allah'ım gitti teker. Gider mi sona kadar? Allah bu of aya arabanın beli kırıldı lan arabanın. Arabanın beli kırıldı Tuna. Tuna araba gidiyor mu? Gidiyor. Sorun yok. Sakın düşme aşağı. Sakın çıkma abi, bak ne kadar gelmişsin.
<unintelligible>
Ya biraz daha gitsen işte, biraz daha o yolu takip etsen sana Ferro Berber'den bir yıllık sponsor olacağız. Berber bütün masrafların bize ait olacak ama gidemedi. Yapacak bir şey yok. Seninle beraber Ata İsmet kardeşim de berberde tıraş ederdik ama olmadı. Neyse. Amorti bakımından şuradan.
Hatta
Ne?
Ata depom fullenmiş oldu. Sıkıntı yok.
Aynen ama arabanın halinde o ayrı bir şey. <laughs> Depo önemli ya. Al fulleyim hadi hadi. Hadi benden. Bu sefer benden. Hatta hadi bakayım. Köfte senin gidi. Ve Muhammed kardeşimizin arabası. Uzun süredir görmüyoruz Muhammed. Solak mıydı? Galiba soy ismi Solak mıydı? Öyle bir şeydi. Neyse Muhammed kardeşimizin Defender'ı çok güzel araba ya.
Aşırı güzel araba ya. Şunun güzelliğine bak. Maşallah maşallah, yürü bakayım. Çalışsana lan. <laughs> Çalışmıyor bak, yürü.
Bu gider.
Gider mi?
Evet, gider.
Ben de bu gider diyorum ya. Baksana abi kocaman araba. Ama tekerler biraz fazla zıplıyor gibi ya. <laughs> İnşallah çok şey yapmaz.
Süspansiyondan dolayı.
Süspansiyonu çok kaliteli ya. Baksana bak bak izle. Detayı kes bak bak bak. Tekerin ezilmesine bak, görüyor musun? Abi kim ne dersin, dünyanın en güzel oyunu BeamNG'dir. Aksini iddia eden olamaz. <laughs> Yürü bakayım hızlan biraz. Ha. Bence de gider ya. Giderse bu gider zaten. Başka da gitmez. <laughs> Yavaş. Çok bağırıyor teker. Abo teker sesi var ya, efsane öyle. Ay biraz fazla. Araba sus lan. <laughs> Gitti gitti. Her türlü gider.
Çok iyi.
Gidiyor gidiyor. Çok rahat gidiyor. Allah orada bir zıplıyorlar. Orada ufak bir merdivende bir şey var ya. Ufak bir. Gitti bir gitti. Biz ona bakalım, teker kırıldı. Allah Ferro Berber'e <laughs> tekerle biri sağa biri sola bakarak geldi. Adam adam. Ferro Berber'i bile geçti. Oradan süpermarkete girdi. Of. Ağaçla bir olacak. Aa şey demeyi unuttum lan. Tuna düşünsene şu evde oturduğunu. Bak şu evde oturuyorsun, tamam mı? Sabah açtın camı iki tarafa, bir taraf bu tarafa, bir taraf bu tarafa açtın.
He.
Böyle çıktın. Ulan gene mi bir gün daha doğduk diyeceksin ve şuradan araba düşüyor evin önüne. Yukarıdan. Nasıl fikir?
Korkarım.
Kork zaten. Eğer böyle gökten araba düşerse kork. <laughs> Bir zahmet kork ya. Korkmazsan sıkıntı zaten.
Motor çalışıyor mu?
Motor çalışıyor bakayım. Motor çalışmıyor çünkü motor çıkmış yerinden. Arabanın her tarafı kıpkırmızı. Bak bak sol tarafı sol üstte bak. Her taraf kıpkırmızı. <laughs> Araba yanmış bitmiş, sen motor derdindesin Tuna. Olur mu? Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Ama en azından vinç'i sağlamayla. Öyle düşünmek lazım. Vinç sağlamsa gerisi yalan kardeş. Araba gitmiyor ama vinç sağlam olsun yeter. Geç. Animeli Lexus. Bizim Edit Cabbar bilmeyen varsa söyleyeyim. Canlı yayınlarımıza gelen görür. Edit Cabbar'ın animeli Lexus arabası. Severiz köfte, iyi adamdı. Aslında normalde bu çok basık bir araba ama dedim ki bu yolda bu çok basık. Yani bir deneme amaçlı bir kere kullandım, şuraya kadar gidemedi. İkide bir takılıyor. Dedim ki o zaman biraz kaldırayım arabayı. Zaten air sistemi var bu arabada. Düğmeye bir bastım abi. Diye kaldırdı. Hadi bakayım dedim. Yapıştır dayı oğlum. Edit Cabbar'ın animeli Lexus arabası. Uzun süredir bozuktu zaten, iyi oldu. Geldi. <laughs> Egzoz'a bak. Egzoz oynamasına bak. <laughs> Lan ne güzel oynuyorlar öyle egzoz. Egzoz için izlenir lan bu. Bak bak ta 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 nasıl zıplıyor. Yere vurup vurup yok, yere vurmuyormuş. Ama sonra yere vuracak. O Lexus egzozun en arkadaki pimi takılı değil. Sökük. Ortada bir tane pim tutuyor sadece. O da öyle sallana sallana gidiyor. Yavaş sallan aslan parçası, yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş, motor gitti. Motor gitti Tuna. Motor gitti Tuna. Motor nasıl gitti?
Geçemeyebilir.
Ulan vites 1200 basıyor lan. Daha ne olsun araba. Ya of.
Aha.
Of.
Geçer mi sekip?
Geçer gibi Allah bilemedim.
Düz git.
Oy.
Düz git.
Ya bir şey diyeceğim. Egzoz uzadı lan. Aha yanmaya da başladı. Geçer mi? Geçer mi?
Hadi.
Geçer mi? Aga geçemedi be. Ulan ucundan.
Geçti sayılır bence.
Sayılır mı?
Yani.
Dur eğer şöyle yapalım. Şimdi geçti saymayalım bunu, tamam mı? Ah. Evin... <laughs> Orayı boşver. Düşün ki burada yaşıyorsun. Buradan böyle duruyorsun. Buradan bir araba gelip balkonuna çarpıyor. Ulan balkona araba çarptı. İnandıramazsın kimseye be. Ben inanmam mesela.
Ben inanıyorum.
İnanmaman lazım. Ben bu saatten sonra inanırım.
Ben
<laughs> Şöyle yapacağız.
bir tane öyle haber gördüm.
Evet. <laughs> Ben de gördüm. Şimdi şöyle yapacağız. Eğer burayı 3'ten az araba geçerse bunu amorti olarak da hani yabancı değilsin bizden. Sen de bizdensin aslanım. <laughs> Edit job var. Eğer 3 araba buraya gelemezse bunu 3. araba olarak veya 2. araba olarak buraya alırız. Eğer 3'ten fazla araba buraya geçerse bunu geçti saymayız. Götürürüz şurada bir bidon bir bardak benzin veririz, olur biter. Öyle kandırırız. <laughs> Animeli Lexus Edit Cabbar'ın hazin sonu diye de hikaye yazarız. Geç. Maserati yeni geldi. Çok güzel araba. Aşırı güzel araba. Yeni geldi. Taze mod. Taze. Daha çıtır. Fırından yeni çıktı. Tazecik sımsıcak mod. Hadi bakayım. Yürü aslan parçası. Bu da yere çok yakın bir araba. Bu yüzden pek ümidim yok açıkçası. Gider mi gitmez mi bir şey diyemeyeceğim ama çok zor be.
De geçiyormuş.
Allah zor ama inşallah. İnşallah geçer. Gidiyor, kapılar açılıyormuş. O da bir şey. Kapat kapat. Kapıyı kapat oğlum. Kapıyı açtık. Of oh. Aynen kanka geçti. <laughs> Araba. <laughs> Oh.
Daha ilk baştan yapma ya.
Daha buraya geçemeyen araba. Bir de böyle böyle gittiğini düşünsene.
Böyle geçmesi yok mu?
Vallahi onu düşündüm. Böyle zıplaya zıplaya gidip geçiyormuş. Çok hızlı dönüyor ya. Başım döndü. Yavaş yok, geçmez geçmez. Düştü.
Çıktı.
Çıkmadı.
Hayır.
Allah.
Hadi.
Başım döndü harbiden ya.
Oradan da bir daha sek.
Hadi.
Hadi. Hayır ya. Çıktı çıktı. O ne? Yarısı.
Arabanın önü burada.
Arkası orada.
Arkası burada. Şimdi biz bu arabaya ne diyeceğiz? Hadi ya bu parça geçerse ne diyeceğiz? Biz bu el aleme ne diyeceğiz? <laughs> Tuna ne diyeceğiz el aleme?
Yarım geçti.
<laughs>
Yarım geçti deriz.
Yarısı. Kafasının yarısı bizden, yarısı kendisinden artık drive. Da geçemedi zaten, burası yanıyor. Arabanın benzin bidonu arka tarafta ama ön taraf yanıyor. Öyle bir şey. Neyse o da düştü Allah'tan, bak geliyorlar. İkimiz bir fidanın güller açan dalı.
Hah geldi, beraber geldi. Dayıcım oradan in bakayım sen bir. Gel. Gel şurada.
İkisini aynı anda nasıl götüreceksin?
Hallederiz Tuna. Biz BeamNG Belediyesi'nin bize verdiği yetkiye dayanaraktan önce araçta arabayı kurtarayım. O kalanı kolay şimdi. Şöyle önce şuraya koyalım. Dur bakayım burada. Dur bir dur. Araba yanıyor. Bir parça da gel bakayım böyle. Gel. Şuradan birbirine bağlarız şunu. Tamam mı? Bağladık mı? Bağladık. Bağlandı mı?
Araba gitti.
Araba gitti lan. Lan ne ara buraya geldin? <laughs> Dur. Araba böyle oluyor işte. Bu zengin arabalar böyle kendini yeniledi. <laughs> Neyse ben bunu burada da gene parçalarım bir şekilde. Şöyle buradan bıraktığımızı düşünürsek araba geri parçalanır ama olur olur. O nasıl oldu bilmiyorum ama bir şeyler oldu orada. Neyse. Ha, şöyle parçalarız. Yapacak bir şey yok.
Kara delik oldu.
Aynen öyle. Öyle bir şey oldu. Neyse dostlar, bir hatırlatma yapalım da yarısına gelmişken videonun. Dostlar bu kanalda yapılan bütün testlerde olduğu gibi bu test de tamamen mizah amaçlıdır. Gerçekle bir bağlantısı yoktur. Tamamen hayal ürünü olarak bir testtir. Yani gerçekle böyle bir bağlantı yok. Ben oyun yapılan modları kendi çapımda hayali bir şekilde test yapıyorum. Hadi bakayım yürü. Maybach. Tuna Maybach. Görüyor musun Maybach? Nasıl espri?
Güzel.
Güzel mi? Gerçekten güzel buldun mu esprimi?
Şahsen gerçeği söylersen bana atmak yok.
<laughs> Bana ban mı atacaksın Tuna?
Kötüydü ama.
Bizim Discord'da bize mi ban atacaksın Tuna? Hayırdır yani? Racon.
Bana ban atmak yok dedim.
Bana ban atmak yok mu? Tuna'yı banlayın. <laughs> Allah oğlum araba. Oha oh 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 oh.
Hadi, hadi yaparsın.
Sakin lan, sakin sakin. Oğlum ne oluyor lan, araba sakin. Gene mi? Yapma. Aa geçti lan.
Hadi bitti.
Geçti geçti.
Geç.
Bu saatten sonra kalmaz da.
Rahat. <unintelligible> Bu
Geçmese de hayırlıymış be.
limuzinden tost oldu.
Tostan limuzin yapmışlar, belki de öyle düşünmek lazım. Tostan limuzin.
Bunu geçti mi sayacağız şimdi?
Geçti geçti. Bu hale gelmiş araba. Bu saatten sonra bunu kaldı dersek ayıp olur be. Adam ne hale gelmiş. Adamın ağzını burnunu kırdık Tuna. Ferro Berber'den bir yıllık şey hediye. Neydi? Ferro Berber.
Saç kesimi.
Bak ben bu Ferro Berber olayını sen biliyor musun?
Evet.
Nasıl biliyorsun ya? <laughs> Ben bunu görmemiştim. Tamam, ilk testi burada yaptığım zaman bunu bilmiyorum. Böyle bir şey olduğunu. Ben oraya atmışım, böyle durmuşum bir şekilde. Orada Ferro yazıyor demişler. De has kadrodan. Kim dedi hatırlamıyorum.
Gördüm onu.
Ama öyle bir şey olmuştu. Neyse. Ben bir daha söyleyeyim.
O Ferve Barber'den 1 yıl saç kesimi.
Aynen öyle. Hediye bizden. Burada ne var? Bir şey yok. Geç. Mazda 323 severiz kanka. Hadi bakayım orada. Zıplayalım. Bir dakika ya, bu ne?
Atanın tamponu kalmış orada.
Atarın tamponu aşağı atayım mı?
At at.
Bak ne kadar yüksekte olduğumuzu göstereyim sana bak.
Alır kendisi.
Ne kadar yüksekte olduğumuzu anla diye. Görüyor musun?
Hala düşmedi.
Oo, gidiyor da gidiyor.
Nerede? Ha, hala düşüyor bak. Oğlum nerede lan? Tampon gelmedi. Ha, geçmiş bile tampon beni.
Gitti gitti.
<laughs> Ay şu yol. Aa. Bak bu yol da güzelmiş lan.
Köy yolları gelir mi diyorsun buraya?
Yok, bir dahaki sudan kaçışı buradan mı yapsam diye düşündüm. Tsunami'den kaçışı.
Zor olur bu arada.
Daha güzel işte.
Viraj var.
Uf, neyse ya. Tsunami kaçışı bizim haritamız güzel şimdi. Bozmayalım. Yürü bakayım.
Denersin diye ama.
Of. Arabanın daha ilk girişte. Ya niye yavaşlıyorsun kardeşim, biraz hızlan ya. Şuraya kadar gel de buradan sonra yavaşlayabilirsin işte. Motor patlıyor. Bak bak bak. Egzoz nasıl patladı egzozu. Pa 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 pa.
Mazda.
<laughs> Arabadan garip garip sesler geliyor. Sen sesi duymuyor değil mi Tuna? <laughs> Ben diyorum.
Ses gel.
Evet, ses gelmiyor çünkü sana OBS ekranı veriyorum. Tuna şu an sizin gördüğünüzü görüyor ama sesi duymuyor sadece. Kendi sesi artık video izlerken görür. Oh, egzoz yamuldu lan. <laughs> Uf. Ya o merdiven biraz şey olmuş ya. Merdiven biraz can acıtıyor ya. Ufak bir can acıtma payı var orada. Hadi aslanım, hadi aslanım.
Gel.
Hadi koçum, geçer mi? Geçer bence de. Geçemez. Döndü. Yapma. Yapma. Yapma.
Geçemedi.
Dur, ağaca girme, girme. Allah.
Egzoz.
Ah, şu parça ne lan? Bu hangi arabanın parçası böyle? Bu ne böyle kocaman? Bir şeyler oluşmuş orada. <laughs> Egzoz burada. Egzoz mu lazım Tuna sana? Bak şu ağaçların buraya bıraktım bir tane egzoz.
Valla takarız arabaya.
Sen...
İkinci elde.
Ha. Tesla'nın zaten egzozu yoktu, iyi olur. <laughs> Lan çok hızlı geldim. Şimdi şöyle bir yavaşlatayım. Şimdi şöyle gel bak şuraya. Ha, şurada. En azından benzini fulluyorsun. Öyle düşün. <laughs> Geç.
Arabanın motoru yok.
<laughs> Olsun. Motor dediğin bulunur. Onu da bundan çıkartırız şimdi, olur. McLaren Senna. Yürü bakayım aslanım. Bu gitmez mesela. Ben buna ümidim yok. Çünkü çok yere yakın araba. Aşırı yere yakın araba. Bu yüzden gitmeyebilir. Yani giderse sıkıntı zaten. Gitmemesi normal. <laughs> Motor bozuldu bile. Bunun motoru arkada ama önde gözüküyor. Neden? Oyun bozuk. <laughs> Yavaş, sakin sakin. Gidiyormuş bir de. Bir parça yok oldu lan araba.
Gider.
Allah. Harbi gidiyor ha. Ana bak bu şekilde giderse gider. Tuna çok güzel gidiyor.
Gider bu arada. Ama ileride çok eğim var. Orada şey yap, takla atacak.
Bak burada biraz sıkıntı burası.
Birden tak diye eğim. Hop dediğim gibi oldu.
Nazar etme ne olur. Çanı senin de olur. Araba gitti ağaca. Ne güzel burada aslında. Bir dakika ya. Dostlar. Bu araba da ikiye böldü. Diğer parçası nereye gitti? Arabanın bir parça burada, öbür parçası yok oldu. Çalmışlar. Ulan dızcılık simülasyonu oynadık da bu kadar iyi öğrettiğimi düşünmüyordum ya. Nereye gitti bu arabanın diğer parçası?
Ağaca saplandı galiba.
Yok orada, bak bak burada. Biz bu parçayı ayrı ayrı götürelim. Yoksa oyun çöküyor.
Yoksa aynısı olacak.
Şunu getirelim bir önce. Sen şurada dur bakayım aslan parçası. Tamam. Ben diğer parçayı bulup geleyim. Ha bak orada. Arabayı böldük ya. Araba ikiye ayrıldı. Ya <laughs> egzoz çıktı ya.
Elimizde kaldı.
<laughs> Oha araba kaça böldü? 2 dedik 3 oldu 4 oldu. Oo. Neyi tutsak elimize kalıyor. Bu arada burası Eren'in Albalt'ın BNG neydi? Biz buraya ne uydurmuştuk ya bu petrol ofisi BNG? Geçen gün videoda bir şey uydurmuştuk ya. Neydi? BNG petrolü ne demiştik ya?
Vallahi hatırlayamadım.
Unuttum ya. Bu güzel bir şey uydurmuştuk. Neyse. Az kadro. Sen gene bir şeyler uydur. <laughs> Ben oradan aklımda kalırsa okurum. Yürü bakayım. Bak bu Uğur'cumun arabası. Uğur'cum benim bak BeamNG'ye başladığım günden beri olan has kadro. İlk has kadrolardan. Harbiden. İlk has kadrolardan. Uğur'cum bilir misin? Bilmezsin. Niye? Ya öyle işte. Uğur'cumun yeri ayrıdır.
Uğur'la karşılaştık biz.
Karşılaştınız mı?
Hı hı, bir ara görüştük de çok şey yapmadık sonra.
Oh. Uğur'cumun arabası böyle giderken <laughs>
Ara Diğer arabalardan daha kötü gitti bu.
gitmiyor ki. Gitmiyor. Gaza basıyorum gitsin diye. Gene de gitmiyor. <laughs> Arabayı vura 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 amatörü söktü galiba. İçeriden çıktı ama. Aa harbiden içeriden çıktı. Bak. Sağa ve sola bak. Amatörler dışarıda gözüküyor.
Gördüm.
Vura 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 içeri sokmuş amatörler. Ama bu şekilde giderse birinciliği olur.
Bu araba düşer. Düşer bu düşer. Sağlam kalmaz.
Valla sesi çok az geliyor. Tuna inşallah videoda duyarsın kendi sesini.
Bir şey olmaz ya.
Ah uçtu.
Düştü.
Uğur'cum araban öldü arkadaşım. Araban gitti. Geçmiş olsun. Buradan bir Uğur'cuma geçmiş olsun alırım chat. İlk has kadro muhabbetleri başladığı zamanlardan beri kanalda daimi üyesi olan Uğur'cuma buradan selamlar. Gel.
Şöyle gel bakayım şu yan taraf oldu. Uğurcuma 2 litre fazla.
Burası hurda pazarı oldu.
Vallahi ya. Bu ne be? Bakayım burada ne var? Burada bir ev uydurabilirsek buraya bir de sanayi yapayım. Bir roleplay gider burada ya. Neyse dur bakayım. Eskiden şurada kahvehane olarak kullanılıyordu. Bak burası kahvehaneydi. Bir kahvehane olarak kullanıyorduk.
Hı.
Dediler ki sonra abi kahvehane deme annem kızıyor diyenler vardı. Ben de burada petrol dedim. Ya. Geç. MG Engin Tavaslı kardeşimizin arabası. Yürü bakayım. Biraz yoruldum açıkçası bugün dostlar. O yüzden şey. Çünkü stok video çekiyorum şu anda. Bunu stok olarak çekiyorum ama bir de normal çektim. Onu hızlı şekilde yapayım dedim. Sizin pazar günü izlediğiniz video. O yüzden biraz sıkıntı. <laughs> Ben normalde bunu da Tuna'yla çekecektim. Unuttum lan. <laughs>
Ne?
Ben iki tane bu ikinci video biliyor musun? İlk videoyu unuttum seni çağırmayı. <laughs>
Ben bekliyordum valla.
Sonra baktım Discord. Ulan dedim Tuna'yı unuttum. Şimdi ben video çekerken şey yapmıyorum. Arkaya bir müzik açıyorum veya Kurtlar Vadisi izliyorum bu aralar. Yan ekranın bu Kurtlar Vadisi'ni koyuyorum. Hem video hazırlığı hem de Kurtlar Vadisi izlerken video çekiyorum derken Engin Tavaslı. Nereden çıktın yoldan ya? Bu kadar da olmaz ki kardeşim ya. Çok yanlış oldu. Oğlum daha yolun yarısına bile gelmemişsin lan. Çeyreğine gelmemişsin, öldün. <laughs>
Ben de içimden güzel gidiyor dedim. Nazar değdi.
Evet.
Süspansiyonu çok iyiydi.
Maşallah dediğimiz bir dakika yaşamıyor. Hem ben hem az kadro aynı kurallar geçerli. At bunu da böyle. Doluyor mu? Bak benzin bile kabul etmiyor araba. O derece. Yani en çok da bu arabanın benzetmiş. Kendi kendine benzin gidiyor. Bak bak gidiyor lan benzin. Kim yiyor lan benzini? <laughs> Benzin gidiyor bak. Neyse yeter, o kadar verdik benzin. Yürü bakayım.
Son araba.
Ne?
Son araba.
Aynen son araba. Gider mi gider mi gider mi? Gaz yemiyor ki. Yürü lan hadi. Hadi aslanım. <laughs> İbreye bak. Sallana sallana. <laughs> Bu gider ha. Gider dediğinde tamponun hepsini bırakması da bir garip oldu.
Gitmez.
Yavaş, sakin. Sakin. Sakin.
İyi gitti.
Allah. Çok hızlı girdi oraya. Ama gidebilir ha.
Hadi. Hadi orada yok gidemez.
Gider gider. Bir daha zıplayacak. Şimdi bak gitti. Bak buradan zıpladı.
Oha.
Bak gitti.
Helal olsun.
Ya. Adam adam. Şimdi 3 tane araba buraya geldiğine göre ne dedik? 3 arabadan az olursa bu geçmedi olacak.
E şimdi bu geçmedi.
Anime Lexus. Edit Cabbar. Neyse sana
Yazık oldu.
1 litre fazladan benzin benden, hadi bak. Her bir araba. Diğer bu bütün arabalar. Evet, ateş yaklaşmayın yazısının yerine yanan arabayı koyduk. Yanan hayaller de siz lastikleri gördünüz, hadi bak. Bak güzel oldu ya Tuna, ne diyorsun? Harbi eğlendik değil mi? Böyle bir içimiz rahatladı yani.
Güzeldi.
Şu merdiveni hazırlamak benim 2 saatim alıyor biliyor musun?
Evet.
Bak görüyorsun değil mi? Hepsini tek tek koyuyorsun bunlar bak böyle tek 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 tek. Bak hatta şöyle göstereyim bak.
O.
Bak şöyle görüyor musun? Bu tek tek böyle. O kadar emek.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Buna hazır harita modu olarak kaydedemiyorsun değil mi?
Yok, oyun orijinal tipi. Bak şöyle kaydediyorsun mu, tamam mı? Bak save level diyorsun, kaydettin, tamam mı? Ama bir dahaki oyuna girdiğinde sıfırlanıyor bu.
E?
<laughs> İşte yapacak bir şey yok.
O zaman ne anlamı kaldı?
Neyse dostlar, bugünkü videomuz bu kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Tunacığım sana da teşekkür ederim kardeşim katıldığın için.
Şey değil.
Tuna böyle çok böyle hayat uykusu gelmiş gibi konuşuyor. Olur, benim de uykum geldi. Neyse. Tekrar bir hatırlatma yapalım da. Dostlarım bu kanalda yapılan bütün videolarda olduğu gibi bu videoda tamamen hayal üründür. Gerçekle bir bağlantısı yoktur. Ben burada oyuna yapılan modları kendi çapımda ufak tefek bir şeyler ekleyerek böyle değişik videolar hazırlıyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şu merdiveni tek tek hazırladık. Aga be, harbiden iyi hazırlamışım ha. İyi merdiven koymuşum Tuna. Baksana kaç basamaklı. İyi uğraşmışım. Evet, hay görüşürüz, salamat, bay bay.